Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda şimdi sizlerle birlikte görmüş olduğunuz modeli yapacağız. Değişik, farklı bir model. Aslında biraz e, pirinç örgüsünü de andırıyor ama şöyle daha yakından göstereyim. Yazlık e, örgülere de çok yakışacağını düşünüyorum bu modelin. Şimdiki e, kışlık örgülere de çok yakışacak bir model. E, dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle bir kenarda dursun modelimiz. Yani kullandığınız şiş ya da ip fark etmiyor arkadaşlar. Sadece e, dikkat etmeniz gereken e, çift sayılarda ilmek sayısı olacak. Ben şöyle şimdi az ilmek sayısıyla göstereyim. altı, yedi, sekiz, on iki tane atalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şimdi on iki ilmekle, yani çift sayılarla başlıyorum. Önce alt e, lastiğini yapacağız. Hangi örgüyü kullanıyorsanız arkadaşlar lastiğini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz tabii ki. E, ben şu an bir haroşa sırası öreceğim. Modeli göstermek için. Arkayı da düz örgüyle gidelim. Bir haroşa sırasını tamamlayalım. Hanımlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Aboneliğin de herhangi bir ücreti yok. Şimdi bir sıra lastik kısmını, haroşa kısmına gittik. Kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Şimdi burada şöyle göstereyim. Şuradan normalde batacağım. Ama buradan batmıyorum. Şu altından, şuraya, şu alt tarafından batıyorum. Çıkıyorum. Ama buradakini bırakmıyorum. Onu da şişime alıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir tane düz örüyorum.
Yine şu alt tarafından batıyorum ve diğer ilmeğimi de şişime alıyorum. Yine bir tane düz. Tekrar ilmeğin alt tarafından batıyorum. Diğer ilmeğimi de şişe alıyorum. Bir düz. Yine aynı şekilde ilmeğin alt tarafından battım ve diğer ilmeğimi de şişime aldım. Bu sırayı böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Alt tarafından battım. Şişimi aldım. İlmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi arkasını bütün ilmeklerimi düz örgü öreceğim. Şurada iki tane ilmeğim var. Hani e, diğerinde şişe aldığım ilmek. O iki ilmeğimi de birlikte örüyorum. Bu ilmekleri iki ilmeği ayırmadan birlikte düz örgümüzü yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şu an belli olmuyor zaten. Bir, birkaç sıra ilerledikten sonra belli olacak modelimiz. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Şimdi bir önceki sırada burada e, yapmıştık zaten. İlkinde yapmıştık. Bunda önce yaptığımızı örüyoruz. Zaten arkadaşlar şimdi püf noktası da şöyle, hani kaldığımız zaman iler, sıralar ilerlediğinde hani nerede kaldığımızı anlayabilmemiz için, çünkü bir şimdi bir ilmeği kaydırma yapıyoruz. Zaten şöyle altından yapıyoruz ya, o ikili aldığımız ilmekte olmuyor. Şimdi yine göstereceğim. Şimdi burada sıraya başlarken iki ilmeğimi ördüm. Şunu ilmeğimi alttan aldım. Diğer ilmeğimi şişe geçirdim. Bunu düz örmem gerekiyor. Bakın zaten buradan altına batacak yer yok. Kalın duruyor burası arkadaşlar. Oradan anlayabilirsiniz. Şimdi tekrar onu düz ördüm. Tekrar altından batıp Çıkarıyorum ve diğer ilmeğimi alıyorum. Yanındaki ilmeğimi düz örüyorum. Bunu ilmeği altından batıyorum, çıkarıyorum. Yanındaki ilmeği düz. Şunu alttan batırıp diğer ilmeğimi de alıyorum. Düz örüyorum. Ve burada da yine daha önce yapmadığım ilmeği alttan alıp diğer ilmeğimi aldım şişime ve bitirdim. Şimdi arkayı yine şu çift olan, çift görünen ilmeklerimi ikisini birlikte alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örgü örüyorum arkadaşlar. Şimdi aslında modelimiz bu kadar. Şimdi bir ilk sırada ilk ilmekte yapmıştık. İkinci sırada ikinci ilmekte yaptık arkadaşlar. Modelimiz böylece ortaya çıkmaya başladı. Şimdi biraz daha ilerleyince daha da belirgin olacak zaten. Şimdi tekrar ilk sırada yaptığımız gibi kenar ilmeğimi ördüm. Zaten belli oluyor. Şunun arasından geçirebiliyorum. Geçirdim. Ve diğer ilmeğimi şişime aldım. Bakın şöyle göstereyim daha yakından. Netleşmedi. Şöyle şurası daha kalın görünüyor zaten. Bu kalın olan yerleri diğer sırada e, düz öreceğiz arkadaşlar. Bu bir önceki sıramızda bizim şu içinden geçirip yaptığımız ilmeğimiz oluyor. Şimdi yine zaten başlarken de mesela kenar ilmeği ördükten sonra e, ilk ilmekte alırsanız diğer e, sırada iki ilmek ördükten sonra alacaksınız. Öyle de bir sıraya koyabilirsiniz. Şimdi bu sırayı bitirelim arkadaşlar. Arkasını da yapalım. E, modelimiz daha güzel ortaya çıkmış olsun. Sıralarımızı tamamladık. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı zaten. Gerçekten çok kolay ve çok zevkli ilerleyen bir model arkadaşlar. Ee, takıldığınız bir yer olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz ya da Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.